Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 7. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 4. Ünite Hazırlık Çalışmaları Metni Etkinlik Cevapları sayfa 101. 7. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 4. Ünite Hazırlık Çalışmaları Metni Etkinlik Cevapları. 7. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 101 cevapları. Soru: Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin insani yönüyle ilgili birkaç örnek veriniz. Cevap: Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarla yakından ilgilenir, onlara sevgiyle yaklaşırdı. Torunlarını sırtında taşır ve onlarla oyun oynardı. İnsanlara karşı nazik ve hoşgörülüydü. Bir bedevi kendisine kaba davrandığında bile onu sabırla dinlemiş ve o güler yüzle karşılamıştır. Komşularıyla iyi ilişkiler kurar, yardıma muhtaç olanlara yardım ederdi. Soru: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik yönü denildiğinde aklınıza hangi özellikleri geliyor? Cevap: Allah'tan vahiy alarak insanlara iletmesi, doğruluğu ve güvenilirliğiyle tanınması el-emin, insanlara ahlaklı ve dini konularda rehberlik etmesi, İslam esasında ve ibadet şekillerinin öğretilmesi. Soru: Din kelimesinin anlamı hakkında neler söyleyebilirsiniz? Cevap: Din, insanların Allah'a Celle Celaluhu olan inançlarını, ibadetlerini ve ahlaki değerlerini belirleyen kurallar bütünüdür. Ayrıca kişinin hayatını düzenleyen ilahi bir sistemdir. Soru: Sizce ibadetlerin yapılışıyla ilgili bütün detayları nasıl öğrendik? Cevap: İbadetlerin yapılışıyla ilgili detayları Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden ve hadislerinden öğrendik. O ibadetleri bizzat uygulayarak ashabına öğretmiş ve onlara rehberlik etmiştir. Soru: Hadis ve sünnet kelimelerinden anladıklarınız nelerdir? Cevap: Hadis, Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri, fiilleri ve onayladığı davranışlarıdır. Sünnet, Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin yaşam tarzı, davranışları ve uygulamalarıdır. Müslümanlar için bir örnek teşkil eder. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.